Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Scary Teacher'da Special Chapter'ı bitirdik arkadaşlar. Şimdi Summer Special'de arkadaşlar, yani yaz bölümünde e, beyzbol bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Yani ilk bölümü. Miss T beyzbol maçlarını izlemeyi çok seviyormuş. Biz de beyz, beyzbol topunu onun kafasına vuracağız. Evet. Miss T de beyzbol kıyafetleri giymiş, sanki çok iyi oynamayı biliyor da.
Ooh, fix it up A S A P, moron, or you are dead.
Evet, kocasına çok kızıyor kumanda yüzünden. Şimdi biz de çok kötü kışkırtma yapacağız arkadaşlar Miss T'ye. Ait, ben bunu neden aldım? Koy buraya bunu. Şimdi kumandayı ilk önce beyaza boyayacağız. O yüzden beyaz boyamızı alalım. Sonra beyzbol topu makinemizle de alalım arkadaşlar. Eyvah, o da kitchen, yani mutfaktaymış. Şimdi kitchen'dan da biz bir sıvı gibi bir şey alacağız. O da e, kocası fişi çekecek ama kaymasını engel kay, kayacak. Eyvah. Buraya gel. Oh, ucuz atlattık. Yoksa bir saat onunla uğraşmak zorunda kalırdık. Arkadaşlar bu arada video video videolarımızın gelmesini istiyorsanız, böyle serilerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, video, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi televizyon odası burası.
Ah, my beautiful hair.
Evet.
Everyone must be so jealous.
Sanki yanlış. Evet. Beyzbol makinesinde beyzbol makinesine güç tablosuna e, bağladık arkadaşlar. Yani o da çalışacak. Hadi Misti, hadi. Senin kışkırtmanın tam zamanı şimdi. Eyvah, gördü. Gel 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 gel.
Sen oradan gelemiyor mu? Eyvah. Bu beni yakalayacak. Dur bir. Yumurta atmasını sağlayacağım. Gel. Gel. Hoppa.
Stay out of my house, you little brat!
Oş. Tam kafama. Ben de sana attım. Evet. Onu açacak bir şeyimiz maalesef yok. Yok, git artık. Git git. Tamam gittim. Git artık ya. Nereye kadar gideyim? Deli misin ya? Bekle, sana pasta açacağım. Acaba şuradan geçsem beni yakalar mı? Bak git. Neden ayağını gösteriyor? Evet, git. Hadi. Biraz e eğlenelim dedik senle ya. Tamam git, lütfen kovalama artık. Aa, ben de buradan gittim.
I will make sure you'll never bother me again.
Ben de buradan gittim. Oraya da saklandım. Hadi Misty. Hadi Misty, hadi. Eyvah. La buradaymış. Nereye geliyorsun? Eyvah. Burada bakın. Pokus pokus. Abrakadabra. Git git artık. Evet. Planımız güzel gidiyor.
Haydi Mister, haydi. Abi. Al beni yakalayacağım sanki. Al.
I will make sure you'll never bother me again.
Bakın gözüküyor orada. Tam karşımda. Git. Git. Sessiz. Evet, gidiyor. Evet, şimdi yine maç izlemeye geliyor. Tabii güç kablosunu ona bağladık. Kumandayı aldı. Evet. Bastı kumandaya. Pam. Uş. Headshot. Evet arkadaşlar. Evet, oraya akışkan bir sıvı döktüğümüz için kocasının da ayağa kaydı. Toplar hepsini vurdu arkadaş. Evet. Mistik kışkırttık. Bu bölümü de başarıyla tamamladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay, görüşürüz.